Okulun part ikisi geldi. Gelmedi diye videomuz. Şimdi avatarımızı giyiyoruz. Şöyle. Sonra civcivimizi, saçımızı çıkarıyoruz. Kodları geliyoruz. bir bir yedi yirmi beş bir bir yedi yirmi beş yirmi beş yedi yüz yirmi dokuz seksen sekiz iki yedi yüz yirmi dokuz seksen iki yazdık. Niye I D hatası ya? Doğru ya, bunları çıkarmadık. Hemen bir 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 yedi yüz yedi yirmi beş yirmi beş yirmi beş yedi yüz yirmi dokuz şöyle yedi yüz yirmi dokuz yedi yüz yirmi dokuz seksen sekiz iki. Yanlış yazdım. seksen sekiz iki. Evet, üstümüz geldi. Şu oku, evet. Bu arada fotokopi çektirerek yapıyorum. yüz yirmi iki, yüz yirmi iki. Bu arada bazen doğru çıkıyor, bazen de değil. O yüzden hemen seksen üç, seksen üç, doksan altı yedi, doksan altı yedi, doksan altı yedi yazdık. seksen üç mü? yüz yirmi, yüz yirmi iki, yüz yirmi iki, seksen üç, doksan altı. Hemen şöyle seksen üç, seksen üç, doksan altı yedi, doksan altı yedi, doksan altı yedi, sekiz yüz doksan, sekiz yüz doksan iki, sekiz yüz doksan iki yazdık. Dan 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 sonra arkamıza böyle bir çok güzel bir çanta geliyor arkadaşlar. Sanki bu okulda kullanacağımız gibi. Şimdi yerine geçtik. Bu arada arkadaşlar çok fazla konuştuğum için de özür diliyorum. yetmiş üç, otuz dört, yetmiş üç, yetmiş üç, yetmiş, yetmiş dört, otuz dört, yetmiş, yetmiş dört, otuz dört, yetmiş dört, otuz. Sonra arkadaşlar üç yüz doksan. Sonra arkadaşlar altı yüz otuz yedi. altı yüz otuz yedi yazdıktan sonra ne yazdım? Sonra sonra bunu gönderdiğimizde de böyle bir saçımız geliyor. Şimdi diğer kodumuz seksen iki üç yüz on. Şimdi seksen iki üç yüz seksen iki üç yüz on üç yüz on yazdık. elli bir dokuz elli bir. Hemen şöyle elli bir dokuz yüz elli dokuz yüz elli birmiş. Şimdi bunu yazdığımızda böyle bir şeyimiz geliyor. Ben ne geldiğini biliyorum. doksan sekiz yetmiş altı dört iki doksan sekiz yetmiş altı dört iki dört iki yazdığımızda dört iki otuz bir elli beş otuz bir elli beş yazdığımızda da arkadaşlar gönderdik. Böyle bir şapkamız geliyor. Şimdi on üç elli dokuz üç yüz altmış on üç elli dokuz üç yüz altmış üç yüz üç yüz altmış elli yedi. Şimdi şuraya da elli yedi elli yedi elli yedi üç otuz bir elli yedi. Şuraya üç bir üç bir yazacağız. üç bir yazdık. Gönderdik. Böyle yüz on iki sıfır bir dört on iki sıfır bir dört on iki sıfır bir dört üç yüz on üç yüz on üç yüz on üç yüz kırk dokuz üç yüz kırk dokuz yazdığımızda da gönderdik. Böyle bir gözlük geliyor. on seksen altı elli bir on seksen on. Şimdi şöyle seksen altı elli bir on seksen altı elli bir otuz beş dokuz yüz yirmi otuz beş dokuz yüz yirmi yazdık, gönderdik. Böyle bir dilimiz geliyor. Şimdi bu son kodumuz arkadaşlar. yedi yüz dört yedi yüz dört yirmi dokuz altmış yedi yedi yüz dört yirmi dokuz altmış yedi yirmi dokuz altmış yedi dört yüz on yedi. Heh. Evet arkadaşlar, bu videomuzdan bu kadar olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum ya. Like like like.